Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar uzun zamandır bekleyen su savaşını bugün çekiyoruz arkadaşlar.
Getir Kerem.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bir şey yapmıyor.
Daha başlamadık.
Senin nerflerinin içinde su yokken onlar nerflerin içine su dolduruyorlar.
Ben de dolduruyorum.
Ne yapacaklar?
Ben de dolduracağım. Açılıyor. Aa, yapma, yapma, yapma.
Bak bakayım biliyorum. Bir şey yapmıyor ha.
Ah! Hile ya bu.
Ee, bizim şişemiz.
Resmen hile yapıyor baba.
Neyini alayım ya?
<laughs> Şimdiden başlayalım ıslatmaya.
Ama o zaman savaşın savaşın galibi anlaşılmaz.
Başlat başlat, açsana.
Hayır.
Baba açsana.
Kim en çok ıslattıysa savaşı kazanan o olacak. Hayır, hayır, hayır.
Ama bana. Getir al bu şunu.
Ver.
Bir tanesi Kerem'in, bir tanesi benim, bir tanesi Efe'nin. Bu, bunlar su tank tanklarımız.
Ver. Ver doldur, aç.
Aa, <laughs> yok.
Aç aç. Aç aç.
Yok.
Aç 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 aç.
Hayır, tamam bırak.
Stratejin ne Mini?
Hı.
Stratejin ne?
Arkadaşlar e, burada arkadaşlar strateji yok.
Kendini ıslatmak mı? Stratejin ne? He. Nasıl strateji yok? Nasıl ıslatacaksın? Savaşı nasıl alacaksın?
Bırak onu, bende o. Arkadaşlar istiyorsanız burada tavanın üstünde yere tavayı koyup iki üç saat içinde öğlen sıcağında pişirebiliriz yumurtayı.
Değil mi? Değil mi? Stratejin ne? Stratejin. Stratejin ne?
Strateji. <laughs> En sonunda şu su deposunun kafasını aşağı boşaltmak.
Ya geç. Onu, onu yapmadan başarabilecek misin ıslatmayı? Onu herkes ıslatır.
Başaracağım tabii. Sırılsıklam yapacağım.
Onu herkes yapar.
Sırılsıklam yapacağım.
Tamam bakalım Kerem'de ne var? Stratejin ne bunları yenmek için?
Ne?
Stratejin ne? Planın ne?
E, şimdi ya sıkma.
He. Söyle, stratejin ne?
Bak ben sıkıyormuş gibi yapacağım, babayı sıkacağım.
Vay, gerçek stratejiyi bir tek sen söyledin. Tebrik ediyorum. Bence bolca saklan. Tamam mı? Ben seni tutuyorum. Hadi.
Çoktan. <laughs> Bekle, neyi bekliyorsun? Deposu
Hadi bu, bu maçı kazanmalısın. Ben seni tutuyorum.
kazanacak.
Hadi.
Tamam. <laughs> Sen beni desteklemeye devam et.
Hadi. <laughs> Ben de gel. <laughs> Ay burada ben zarar gören oluyorum. Bana niye böyle bir şey yok? Ay, <laughs> bana da
Aa, geçmiş olsun.
Ay çok komik
Geçmiş olsun.
oluyor.
Evet gel.
Taramalı yapabiliyorum.
Sence su nerflerinin en iyisi bu mu? Bunu aldım. Bu şeyde baraj daha iyi değil miydi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama ben bunu aldım. Daha kolay kullanımı var diye. Baraj çok ağırdı.
Abiye sağ.
He?
Baraj çok ağır diyorum.
Biraz cool.
Yeri... Aa bekle bekle bekle. Hile var bu.
Beklemek ne demek? Beklemek. Bek sık Kerem, sık. Sık. <laughs> Şekilsiz bak. Uh.
Arkadaşlar suyum bitiyor.
Kerem bana değil. Sen de mi su bastın?
Ya takılmasın.
Kaç.
Bu senin dediğin hortum değil. Göklerden gelen hortumdur.
Hayır. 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 O yok. O yoktu. Kerem hiç ıslanmadı yalnız ya. Kerem hiç ıslanmadı.
Suyum bitti.
Suyum bitti.
Suyum bitti. Ama ya.
Vay Kerem.
Kaç! Kaç Kerem, durma, kaç!
Sıra.
Çok mu ıslandın Kerem?
Gel içine dolduracağım.
Hayır.
Gel içine, hayır.
Dur seni ıslatacağım.
Tamam ıslat bak. Islat.
Geçmiş olsun.
Ah, ben de ıslandım. <laughs> Ben de ıslandım. <laughs> Çok çetin geçiyor mücadele. Of, ben de ıslandım.
Yok.
Geçmiş olsun. Ya.
Hortumla tutmak var mı ya?
Aç aç. Aç korkma aç.
Hayır.
Aç.
Hayır.
Aç.
Hayır.
Hile yok.
Terliğim çıktı, terliğim çıktı.
Gel gel al terliğini gel al. Yapma. Kerem gel. Yardım et bana Kerem. Kerem gelir misin buraya?
Ah, suratımda çimen var.
Kerem gel bana yardım et. Hortum bağladım. Tamam gel. Gel. Gel gel.
Ya yeter.
Kafasını aşağı boşalt gel. Tuttum ben bunu. Tuttum onu tut. Koy koy başını aşağı. Kerem al şu hortumu.
Adaleti sağlayacağım. Verir misin bir dakika?
Adaleti sağlayacağım.
Evet, ver. Ada getirin şeylerinizi.
Anne birazcık ben sıkayım.
Böyle mi adalet sağlayacağım ben?
Anne bana versene.
Anne ver ver.
Anne ben, ben de sağlayacağım.
Adaleti sağladım.
Ben de adaleti sağlayacağım.
En azından geliyor.
Ay yapma sakın.
Ben de adaleti sağlayacağım.
Nasıl bir adaletmiş bu?
<laughs> Görme.
Göremiyorum. Göremiyorum.
Aynısı bana da oldu.
Kerem toz.
Kerem nerede?
Kerem toz oldu ya. O da kaçıyor.
Geçmiş olsun.
Bence artık kazandı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar son gelişleri için bunu yapıyorum.
Ay.
Başka hiçbir şey yapmayacağım.
Ama gelmezler artık.
Gel. Gel gel bak yağmur yağıyor.
Yağmur yağmıyor. Seller
Ben en iyisi kendimi yıkayayım. En azından serinlemek istiyorum arkadaşlar.
Gel
Çok güzel bir his bu.
Soğuktu ama sonra iyi geldi.
Eyle.
Oh mis.
Bir saniye.
böyle İçeriye su girsin atarsanız.
Olmuyor musun? Tamam. He?
<laughs> Bak bak.
Atarsanız içeriye su.
Bak bak küçük küçük bunalım kuş.
Getir, getir sevgilini getir. Hangisi hoş? Sen bana yeter ki doldu de.
Bir dakika bir dakika bir dakika hile var.
Oo, nasıl tazıklı.
Hani bahçede savaş yoktu, gel. Gel dışarı. Gel dışarı, kapışmamızı öyle yapalım.
Erkek sen dışarı gel diyor. Gidiyorum.
Vallahi bilmiyorum artık diyor bir şeyler.
Arkadaşlar.
Şu anda ensemde bir şey hissediyorum.
<laughs>
Bir dakika bekle.
Yalnız, yalnız arkadaşlar çok su harcıyor.
Onu konuşmuyor gör.
Savaşı önde götürüyor gibi olabilirsiniz ama en sonunda yenilebilirsiniz. Bitti.
Aynısını yaptım şu anda. Merhaba. Şimdi bakalım kim kazanacak. Onun suyu buraya kadar gelmeyecek.
Ay, ay, ay,
<laughs> Geçmiş olsun.
ay.
Oh!
Bir şey kalmış.
Başım dönüyor şu anda, biliyor musun? Galiba çok koşturduk.
Güneş de var.
Ah.
Kim kazandı?
Ben.
Bence Kerem. <laughs> Bak Kerem'e bak.
Ben kazandım. Çünkü serinledim.
Ben de serinledim.
<laughs> Hedefime ulaştım.
Ne?
Hedefim buydu.
Hadi arkadaşlar kanalımıza abone ol- olmayı unutmayın.
Serinlemek.
Sizleri çok seviyoruz. Yeni Nerf açılımları geliyor.
Geliyor arkadaşlar.
Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Instagram Efe Kerem'den takip etmeyi unutmayın. Çekilişler oradan açıklanıyor. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hadi bay bay.
Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.